Merhaba. Buradaki evimize geldim. Bilmiyorum bundan daha güzel bir karşılama olabilir miydi arkadaşlar? Aslında farklı bir video paylaşmak istiyorum sizlere. Farklı bir konu var. Çok da önemli bir konu var ama hemen tabii bu tarafa geçtim öncelikle. Bir bakayım yavrular ne yapıyor diye direkt karşılama komitesi gördüğünüz gibi yuvalarından kaçmışlar. Buraya kadar gelmişler. Maşallah onlara ayaklanmışlar. Bakar mısınız? Gözlerini her gün gelip temizliyorum. Her gün çünkü ciddi derecede iltihap oluyor. Gapşa hala onlara sahip çıkıyor. Diğer ikisine bakacağım şimdi. Durun bakalım birlikte. Gel gel gel, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel bakayım. Gel bakayım gel. Allah'tan eller benim böyle kürek gibi de. Küçükken misket oynarken arkadaşlar karış ölçümünü benim elimi kabul etmezlerdi. El büyük diye. Nerede nerede? Diğerleri nerede bakalım? Nerede göremiyorum. Anam. Anam diğer ikisi nerede? Gapşa nerede bu diğer ikisi? Siz bir geçin bakayım yerinize. Ha buradaymış biri daha. Ha, ikisi de burada, özür dilerim. Tamam diğer ikisi de buradaymış. İleriye bakınca göremedim. Nereye gittin? Gel gel gel. MC'nin yer burada gel. Atacağım şimdi Gapşa'yı içeriye. Sömürün kendisini. Gapşa'yı atacağım şimdi içeriye. Direkt kendisini sömürün bakalım. Gider misin içeri? Gapşa hiç kurtuluşun yok. <laughs> Hiç kurtuluşun yok. Gapşa'yla bu konuda yoğun bir mücadele veriyoruz. O çıkıyor, ben <laughs> kafayı itiyorum. O çıkıyor, ben kafayı itiyorum. En son kaderine razı geliyor, emziriyor ama endişeniz olmasın. Ben yokken de emziriyor zaten. O konuda maşallah gayet iyi bir anne örneği zaten kendisini biliyorsunuz. Her neyse şimdi onların güvende olduğunu gördükten sonra biz asıl paylaşım konumuza geçebiliriz arkadaşlar. İşte bugünkü videomuzun, daha doğrusu kanalımızın ana konusu arkadaşlar Alf. Aslında bakarsanız son dönemde hayatımın ana kahramanı, ana konusu Alf. Çünkü her şey Alf sayesinde başladı. Bu arada şu anda Alice'i görüyoruz ve gördüğünüz gibi bahçemizde yetiştirdiğimiz cevizlerden birini kaptı kaçtı. Evet arkadaşlar, bugün Alf'in doğum günü. Şu anda omzumda geziyor kendisi, çekemiyorum. Ve benim açımdan biliyorsunuz her şey Alf'le başladı. Gel paşam. Alf'in sayesinde mutluluğun paylaşmak olduğunu aslında yaşadığımı zannettiğimi fark ettim. Bunları açıklamak gerçekten zor. Çünkü yaşamanız gerekiyor. Birilerinin anlatmasıyla gerçekten fark edilecek şeyler değiller. Alf'le dediğim gibi her şey başladı. Onun sayesinde daha sonra sokak hayvanlarıyla ilgilenmeye başladık. Daha doğrusu hayvanların tamamıyla ilgilenmeye başladık. Tabii ki insanlardan kopmadık. Daha önce de bahsettim size. Yani vermiş olduğumuz uğraşlar manastıra kapanan keşiş misali şeyler değil. Bir yandan sosyal hayatınıza, olağan hayatınıza devam ederken bir yandan da onların sorunlarıyla ilgilenip onlarla alakalı çözümler üretmeye çalışıyorsunuz. Ve bu mutluluklara vesile oldukça siz çok daha fazla mutlu oluyorsunuz. İşte o zaman anlıyorsunuz. Ya yaşamanın aslında Daha doğrusu mutluluğa ulaşmanın mutlu etmekten geçtiğini, mutluluğun bulaşıcı olduğunu gerçekten bu uğraşları verdiğiniz sürece hemen fark edebiliyorsunuz arkadaşlar. Alf'le birlikte bugüne kadar yüzlercesine doğrudan, binlercesine ise dolaylı olarak uğraştık. Bunu zaten videolarda görebiliyorsunuz. Bugüne kadar saksandan güvercine, kediden köpeğe, ne bileyim işte sincaptan şu an aklıma gelmeyen farklı farklı canlı türlerine kadar elimizden geldiğince hepsine ulaşmaya çalıştık. Ama hiçbir zaman da bununla yetinmedik. Biliyorsunuz ki sürekli olarak yeni şeyler geliştirmeye, yeni projeler üretmeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten zor bir uğraş. Hem insan konusunda kaynağa ihtiyacınız var, hem maddi olarak kaynağa ihtiyacınız var. Bunların hepsini de biliyorsunuz işte videolarımızda çözmeye çalışıyoruz. Gerçekten zor bir uğraş. Dışarıdan göründüğü gibi değil. Bakın çok basit bir örnek vereyim. Dün biliyorsunuz bir ev videosu paylaşmıştım. Süper lüks köyde yapılacak ev diye. Mesela orada Ankara'da tedavi görmeye başlayan bir yavru kediden bahsettim. Klinik bilgilerini verdim, kliniğin ismini verdim. O taraflara ulaşacak arkadaşlarımız varsa diye rica ettim ama en son baktığımda 25.000 izlenmişti video. Bakın mesela geri dönüş olmadı. Bu insanların duyarsızlığını göstermiyor. Bu bizim daha fazla insana ulaşmamız gerektiğini gösteriyor. Daha fazla insana ulaşıp herhangi bir yerlere bir şeyleri bildirmeden, ki genelde öyle yapıyoruz zaten artık son dönemde, kendi içimizde, kendi kaynaklarımızla bu konuları çözmemiz gerekiyor. Ama zaten bu. O yüzden video paylaşıyoruz. Hem farkındalık oluşturmak, hem insan konusunda hem de maddi olarak kaynak sağlamak için. Bunu da çok iyi yapıyoruz. İşte o dünkü paylaşım on binlerce izlenmesine rağmen geri dönüş yapılmaması durumu çok kolay özetliyor. Zaten pek çok arkadaşımız, bu videoları izleyen pek çok arkadaşımız kendi çapında, kendince zaten birçok uğraş veriyor. Birçok hayvanla ilgilenmeye çalışıyor. İşte o yüzden anlatmaya çalışıyorum her defasında. Daha fazla insana ulaşmamız gerekiyor. Daha fazla insana ulaşamazsak taşıma suyla değirmen dahi döndürememiş oluruz. Söyledim sizlere, kendimizi kandırmış oluruz. İşte bütün bunların arkadaşlar kilit noktası benim açımdan Alf oldu. Dünyaya farklı bir açıdan bakmamı sağladı. Bilmiyorum Alf şu an nerede? Kendisine bakamıyorum. Deminden beri üstünden inmiyordu. Çekime başladık, kaçtı gitti. Neredesin oğlum? Küstün mü pasta falan yaptırmadık diye. Arkadaşlar hiç vaktim olmadı. Biliyorsunuz Alf'e her defasında pasta yaptırıyorduk ama hiç vaktim olmadı bu defa gerçekten. Bu videoyu bile zamanında yetiştirip yetiştirmeme konusunda tereddütteyim. Umarım yetiştirebiliriz. Çünkü geniş bir uğraşın içindeyiz. Bir yandan maddi kaynak sağlamak, hayatıma olan şekilde devam etmek ki ciddi derecede masraflı şeyler. Yeni işlerle uğraşmaya çalışıyorum. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Bir yandan her gün gelen binlerce mesaj var. Elimden geldiğince kontrol etmeye çalışsam da belki onda birini zor görüyorum. Dediğim gibi hepsine zaten yardımcı olma imkanımız olmuyor. O yüzden arkadaşlar geniş çaplı bir uğraşın içindeyiz. Her yere yetişme fırsatımız olmuyor. Ben bugün Alf'e çok önemli bir doğum günü hediyesi vereceğim. <laughs> Mercimek ve tayfasını götüreceğim. Biraz sonra onlar yola çıkacak arkadaşlar. Artık olmaları gereken yere, diğer kümesimize gidecekler. Zannedersem Alf için de bundan daha büyük, daha mutluluk verici bir hediye olamaz.
O yüzden Alice'le birlikte burada artık daha rahat, daha keyifli bir şekilde takılacaklardır. Bıldırcınların yerini de açacağım şimdi. Artık mercimek gideceği için bir tehdit oluşturmayacak onlara karşı. Dolayısıyla bizimkiler burada paldır küldür, haldır uldur takılmaya devam etsinler. Bu da Alf açısından bence en büyük doğum günü hediyesi olacaktır. Ola ki imkanınız olursa lütfen eski videolara bir göz atın. Ben kendi doğum günüme önem vermiyorum. Alf'in bu 5. doğum günü. Kendi doğum günümü onun kadar kutlamamışımdır. Çünkü onun doğum günü benim açımdan çok daha önemli. Çünkü ben onun doğduğu gün sayesinde az önce bahsettiğim şeyleri, mutlulukları yaşadım. Paşam sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun? Bir girme benim cebime mebime ya. Bir kurtulamadın şu oyundan ya. Yok oğlum artık cepte yemek yok. Gel buraya döktüm hepsini. Gel, gel, gel. Kendi ayçiçeğimiz arkadaşlar. Burada bazen kendisi tık tık götürüyor. Umarım ki ilerleyen dönemlerde yine kendi bahçemizden topladığımız meşe palamutlarını, fındıkları, belki antep fıstıklarını artık kendisine ikram edeceğiz. Her canlı özeldir, her canlı güzeldir. Ama dedim ya, Alf'in çok farklı bir özelliği var. O da işte binlerce hayata umut olmaya vesile olması. Gerçekten çok mutluyum. Benim için son derece özel anlar. Çünkü hayatımın özellikle son 4 yılında bana en yakın canlı Alf oldu. Yani hiç ayrılmadığımız, hep birlikte olduğumuz, nereye gidersem gideyim yan yana olduğumuz tek canlı Alf oldu. O yüzden arkadaşlar benim açımdan son derece önemli. Evlattan hiçbir farkı yok. Hatırlarsanız öncelikle kendi evimizdeydik. Kendine ait bir odası vardı. Sonra onun için ayrı bir ev kiraladım. Ayrı bir oda, ayrı bir bahçe hazırladık. O da yetmedi. Farklı bir alana geçtik. O da yetmedi. Buraya geldik. Burada bir alan oluşturmaya çalıştık. Burası da yetmiyor. Ev kriterlerimizden bir tanesi Alf'in, sincapların doğal ortamına yakın olmasıydı ki şu anda onu başardık. Ve emin olun ilk olarak keçilerimizde yaptığımız gibi, sonrasında köpeklerimizde yaptığımız gibi, bizimkiler de oynuyordu arkada, görebilirsiniz kedilerimiz. Sonrasında köpeklerimizde yaptığımız gibi, sonra tavuklarımızda yaptığımız gibi. Atla paşam, atla. Ne oluyor orada bak bak, işi de pişirmişler bak, görüyorsunuz mu? Keçilerle başlayıp köpeklerimizle devam edip sonrasında tavuklarımıza yaptığımız gibi, aslında en önemlisi sincaplarımız için çok özel bir tasarım, çok doğal, onlar için son derece yaşanılası, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde hayatlarına devam edebilecekleri bir yer oluşturacağız arkadaşlar. Endişeniz olmasın. Şu yoğunluğu atlatır atlatmaz hem bir depo hem de sincaplarımız için güvenli bir yaşam alanı, daha huzurlu bir yaşam alanı yeni evimizde oluşturacağız. Endişeniz olmasın o konuda. Efendim aşkım gel. Benim prenses kızım benim. Aferin kızımın da doğum gününü kutlayacağız. Alice çünkü henüz hazır değil arkadaşlar. Hala hala daha önce bahsettiğim sebeplerden dolayı tam olarak gelişmedi. Vücudu oldukça küçük. Dolayısıyla doğaya hazır değil. Bunu zaten uzman olmanıza gerek yok. Bu görüntülerden dahi aslında son derece narin ve küçük olduğunu fark edebilirsiniz arkadaşlar.
Alf'in doğum günü kutlu olsun. Bütün canlıların doğum günü kutlu olsun. Hangi canlıya keşke doğmasaydı diyebiliriz ki. İster hayvan olsun, ister insan olsun. Bütün canlılar güzel ve özeldir. İyi ki doğmuşlardır arkadaşlar. Ama Alf iyi ki iyi ki doğmuş ki dediğim gibi hem o hayvanlara katkı sağlamış hem de bizlere bu mutlulukları yaşatmış. Hepinize teşekkürler. Çünkü dediğim gibi hep birlikte hareket ettik. Hep birlikte başardık. Bu mutluluklara da hep birlikte vesile olduk. Gerçekten güzel işler başardık. Güzel şeyler paylaştık. Bundan sonra çok daha fazlasını paylaşacağımıza inanıyorum. Bu tornavida poşet nedir diye sormayın. Yemek koydum. Bir suluk daha ekledim. Hava çok sıcak. Ne olur ne olmaz bitmesin sulukları. Orada da var bir tane daha. Zaten koşturmacadayım. Ola ki bir gün gelemezsem en azından ikinci güne suları da kalsın istiyorum arkadaşlar. Kutlu olsun, mutlu olsun Alf. Bütün canlılar. Kendinize dikkat edin. Gerçekten heyecanlı ve mutluyum arkadaşlar. Ama Alf biraz da kendi başarısının cezasını çekiyor. Çünkü Alf'in başarısı yüzünden bu yoğunluğumuz var. Ve şu anda ben o yoğunluk yüzünden Alf'le ilgilenemiyorum. Gördüğünüz gibi anca geliyorum işte birkaç dakika durup ondan sonra gitmem gerekiyor. Tavuklarımızı götüreceğim şimdi, artık onlar kendi yerlerine, kendi suluklarını, kendi yemliklerine kavuşacaklar. Benim açımdan da son derece kolay olacak. En azından bu dağınıklık olmayacak, öyle söyleyeyim sizlere. Görüşmek üzere.